Suriye'nin Süveyda kenti Dürzilerin yoğun olarak yaşadığı, az sayıda da Hristiyanın olduğu bir kent. Ve Süveyda kenti 2011'de başlayan Arap ayaklanması döneminde de büyük ölçüde Şam'da Esad yönetimiyle zaman zaman sıkıntılar yaşadı ve 2015 yılından itibaren kent merkezinin en azından Dürzi gençlerden oluşturulan silahlı gruplar tarafından korunmasına dair bir anlaşmaya varıldı Şam ile. O tarihten beri Süveyda kentinin kent merkezi, daha doğrusu Süveydalı gençler tarafından oluşturulan bir silahlı grup tarafından korunuyor. Ancak Esad yönetiminin devrilmesinin ardından yeni yönetim Süveyda'dan, yani Dürzilerden silah bırakmalarını istedi. Ancak Dürziler yeni anayasa hazırlanmadan ve Dürziler dahil olmak üzere azınlıkların hakları garanti altına alınmadan silah bırakmak istemediklerini bildirdiler Heyet Tahrir-i Şam'a. Şu anda hala iki taraf arasında görüşmeler, temaslar, hatta pazarlıklar devam ediyor. Hali hazırda ortak bir polis gücünün kurulması konusunda da bir takım görüşmeler var. Ancak günümüzde, yani şu anda Heyet Tahrir-i Şam'ın Şam'dan gönderdiği bazı yetkililer kamu hizmetlerinin sağlanması için ya da valilik ve belediye hizmetlerinin devam etmesi için şehrin içinde çalışmaya devam ediyor. Ancak şehrin içinde Heyet Tahrir-i Şam'a bağlı herhangi bir askeri yapı ya da birlik yok.
هلق ليست السويداء كلون أو كمنطقة التي بشكل عام كل السوريين والمكونات تسليم السلاح يجب أن يكون دولة قانون، دولة مواطنة، دولة خضعت لتشكيل دستور توافق عليه من قبل كل السوريين ومكوناتهم، هذا ما نحرص عليه.
Mesele bir renk ya da bölge olarak Süveyda silahlarını teslim etmek istemiyor değil. Genel olarak bütün Suriyeliler ve Suriye'yi oluşturan unsurlar üzerinde uzlaşılmış bir anayasa ile oluşturulan bir hukuk devletine silahlarını teslim etmeli ki bizim titizlikle dikkat ettiğimiz şey budur. Gelecekteki Suriye için bütün Suriyelilerin ortak olduğu ve anlaştığı kapsamlı bir formüle ulaşmak gerekiyor ki anayasa bütün Suriyeli unsurların güvenliğini garanti altına alan bir çözüme ulaşabilsin.
دولة سوريا المستقبل يجب أن تبنى على دستور يتشارك فيه كل السوريين والوصول والموافقة عليه، الوصول إلى صيغة جامعة وأن تكون ضامنة وآمنة لكل مكون سوري أن يعمل.
Tabii ki bizim sadece Arap değil, Arap olmayan unsurlarımız da var ve bu unsurlar yaklaşık %50'yi oluşturuyor.
عم بحكي بشكل الأمر الواقع، احنا نحكي عن شنو كبني لهذه البلد السوري الجميل يعني.
Mesela Kürt unsur ve Doğu bölgesindeki geri kalan unsurlar. Biz herkese açığız. Medeni yollarla söylediğimiz gibi bütün Suriyeli renklere hizmet eden, dini ya da başka aşırılıkçıdan ya da mezhepçilikten uzak bir ülke kurmak istiyoruz.
وطبعا نحن بمكوناتنا مو كلنا عرب، لأنه كمان في عندنا مكونات غير عرب، وهذه المكونات تقريبا 50% مثلا المكون الكردي وغيرهم من باقي المكونات في المنطقة الشرقية.
Yerel ve bölgesel düzeydeki sorunları ve huzursuzlukları yayan bir ülke olmaktan, barış ve istikrar ülkesi olmaya dönüşmüş bir Suriye istiyoruz.
فإذا لابد من إيجاد صيغة تشاركية في هذا الدستور المقابل.